Merhabalar, şimdi uygulama üzerinden size tek tek nasıl kullandığımızı göstereceğim. Bakın burada az önce antre uygulamasının videosunu paylaşmıştık. Antre temizliği yapıldı. Sonrasında koridor, odalar vesaire burada gördüğümüz gibi 3+1'in nasıl temizlendiğini görüyorsunuz. Burada kare kare kırmızı alanlarımız var. Bunları biz öncesinde tanımlıyoruz. No go zone diye geçer. Bunlar girilmez alan bölgeleri. Bakın uygulama üzerinde gösteriyorum. No go zone'a bastığınızda istediğiniz noktalarda onu yapabiliyoruz. Buradan geri çıktım. Yeni firmware güncellemesi sonrası az önceki videoda bahsettiğimiz sağda gördüğümüz özellikler buradan rahatlıkla seçilebilir noktaya geldi. Firmware güncellemesi yapılmadıysa Update Firmware seçeneği General Settings'in altında mevcut. Bunu yapmanız gerekiyor. Ayrıca ben evde 2 kişi 3 kişi olanlar için bunu paylaşmak istiyorum. Share Robot seçeneğine bastığımızda evdeki diğer kullanıcılarla bu uygulamayı paylaşarak robotunuzu ortak olarak kullanabiliyorsunuz. Bir üçüncü önemli alan buradaki bakım alanı. Bakımlarına baktığınızda belli bir süre içerisinde filtrenin, yan temizleyici fırçanın, ana fırçanın ve sensörlerinin ne zaman temizliğe ihtiyaç duyulduğunu buradan görebiliyoruz. Son olarak bazen robotumuz istemediğimiz noktalara gidiyor. Oralardan geri çıkartmak için de uzaktan kumanda modunu alıp istediğimiz noktalara biz kendimiz götürebildiğimizi unutmayın. Bu öneri videolarımızın devamı gelecek. Diğer videolarda görüşmek üzere.